Merhaba arkadaşlar. Bugün Tokyo'da bulunan İmparatorluk Sarayı'na geldik. Tokyo'nun Chiyoda semtinde bulunan Edo Kalesi'nin içine inşa edilmiş bir saray. Toplamda 3,5 kilometreymiş. Çok büyük bir bahçe. Yani bahçesi falan var. Bayağı büyük bir yer. Bazı kısımlarını gezebiliyormuşuz. Şimdi gezebileceğimiz kısımları size göstereceğim. Nasıl gelinir onu da söyleyeyim. Tokyo istasyonuna geldikten sonra yaklaşık 10-15 dakika sürüyor. Tabelalar var zaten. Yönlendirmelere bakarsanız kolaylıkla bulursunuz. Tokyo istasyonu bana daha anlaşılır geldi. Tamam, karışık yanları var. Ama Osaka'ya göre bence daha anlaşılır. Osaka daha bir karışık geliyor bana bazen. Hani demek istediğim turistlere daha yardımcı oluyorlar. Tabelalarda birçok şey var. Araç kiralama, işte kilit yerleri, bavul kilitlemek için kutular var, koyuyorsunuz. Ya da böyle biz başka yere koyduk, kutular doluydu. Şöyle göstereceğim size şimdi. Turistler için yani güzel şeyler var. Çok da zorluk çekeceğinizi sanmıyorum. Böyle kutular. Bakın mesela o da koyuyor. Kilitleyecekler sonra. Bunlar dolu olduğu için dolu olduğunda nasıl anlıyorlar? Işık yanıyordu üzerinde. Bunlar da yanmıyor sanırım. Bizim az önce baktıklarımızda ışık yanıyordu. Aşkım.
Mhm.
If full, there is light.
Yeah, red light.
Red light. Evet, dediğim gibiymiş. Demek ki az önce gösterdiğimde ışık yanmayan dolu değilmiş. Mesela şunun gibi. This also.
This one no light, just if this can someone using but no fuel.
I see. Ah, okay. Şu anda Tokyo İstasyonu'nun önündeyiz. Burası çok ünlü bir bina. Biliyorsunuzdur. Televizyonlarda falan çok görüyordum. Buranın önüne de böyle olimpiyatlarla ilgili zamanlayıcı koymuşlar. Tokyo Olimpiyatlarına 152 gün 7 saat 20 dakika, 22 dakika 8 saniye kalmış.
Şimdi de Tokyo istasyonundan çıktık ve imparatorluğun kaldığı yere gidiyoruz. Japonya'da hala imparatorluk devam ediyor, imparatorun soyu. Ama devlete pek karışmıyorlar. Böyle bir simge olarak Japonya'da bulunuyorlar. Onların kaldığı yeri gezebiliyormuşuz. İçinde büyük bir bahçe var. Edo Kalesi falan varmış. Oralara bakacağız. İlk defa gidiyoruz biz de. Birazcık internetten araştırdım. Daha sonra bilgileri falan videoya eklemeyi düşünüyorum. Belki altyazı olarak eklerim. Belki anlatırım kaleye girdiğimizde. Böyle. Böyle büyük bir park. İçerisinde bu tarz şeyler var. Gittiğimizde daha çok göreceksiniz birazdan. Bu taraf imparatorluğun olduğu bölge. Burası imparatorun kaldığı yermiş. Etrafında da bahçesi var. Geleneksel bir bahçesi daha varmış. İki çeşit, yok birkaç çeşit bahçesi varmış. Kale var. Ağaçlık bölgeler var.
Here we can see. Here also we can see. If you want to see here, you should reserve.
Bu imparatorun olduğu yerleri görmek için rezervasyon gerekiyormuş. Diğer yerler turistlere ve ziyaretçilere açıkmış. Merhaba arkadaşlar. Şimdi İmparatorluk Sarayı'na geldik. Tokyo'nun Chiyoda semtinde bulunan Edo Kalesi'ne inşa edilmiş bir imparatorluk sarayı. 3,5 kilometreymiş çevresi falan büyüklüğü. Gerçekten büyük bir yer. Dışarıdan görünüşü Osaka Kalesi'nin bahçesini andırıyor. İçerisinde imparatorluk ailesinin üyeleri falan yaşıyormuş. Onların kaldığı bir yer ama etrafında Japon Parkı, Edo Kalesi gibi yerler bulunuyor. Çünkü Edo Kalesi'nin içine inşa edilmiş aslında. Başta Kyoto'da yaşıyorlarmış. Zaten eski başkent orasıydı. Daha sonra Tokyo başkent olunca Tokyo'ya taşınmış imparatorluk ailesi de. Şimdi de gezebileceğimiz yerleri gezmeye geldik. Girişe böyle dezenfekte edici şeylerden sıkmışlar. Diğer elime de sıkayım. This side.
You should get.
Hay.
ありがとうございます。
Böyle bir şey verdiler. Giriş izni gibi bir şey sanırım. Her yere giremeyeceğiz. İmparatorluk ailesi yaşadığı için özel yere giriyor. Ama ziyaretçilere açık yerler var. Oraları gezeceğiz. Çok güzel parklar varmış. Keşke sakura zamanı tekrar <laughs> pardon, tekrar gelebilsek. Klasik Japon kalesinin bahçeleri gibi Edo Kalesi'nin içine inşa edilmişti diye söylemiştim. O yüzden böyle kale duvarları, kale içindeki klasik ağaçlardan var. Japon tarzı budanmış. Güzel bir yer, yürüyüş için de güzel. Sakura gibi mevsimlerde de çok güzel ağaçlar, sakura ağaçları falan açıyormuş baharda. Tadilat mı artık ne varsa giriş yokmuş. Birçok yere giremeyeceğiz. Kısa bir tur olacak o yüzden. Çekebildiğim kısımları çekmeye çalışacağım.
Okay, let's go this.
Şu tarafa gidelim.
Hinomaru.
Erik ağaçları çiçek açmaya başlamış. Sakura'ya benzese de sakura değil sanırım çünkü daha var sakuraları.
あ、あれも。そうか。違うな、あれも。あれは違うな。オレンジ色なんだ。
Teyze yem veriyor balıklara. Daha da ilerisi varmış. Ben burayı bitti sanıyordum. Şelale buradan geliyor. Az önce gösterdiğim yer şurasıydı. Gerçekten çok güzel. <laughs> Masaki oradan çıkıyor. İki kamerayı da kullanıyoruz. Artık videoları daha güzel yapmak için böyle ikisini birleştireceğiz. <laughs> Yine başladığımız yere geri döndük. Biraz da diğer tarafları çekeceğim. Farklı bir yer bulursak yine çekeyim. Hep aynı şeyler olsun istemiyorum. Sıkıcı oluyor. Şimdi gidiyoruz. Bu ziyaretçi kartı gibi bir şey vermişler. İzin bileti. Bunu geri vereceğiz. Gerçekten de istasyona çok yakın. Şu ileride tren gördüm. Yani 10 dakika içerisinde falan istasyona gelebilirsiniz. Burada bir ayıcık gördüm. Neden ayıcık acaba? Ve yine başladığımız yere geri döndük. Tokyo istasyonunun oradayız. Tren değişeceğiz şimdi. Yokohama tarafına gidiyoruz.